Merhaba. Bu videomda sizlerle para kazandıran bir uygulamayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce e, göstereceğim uygulama hesap yaparak para kazanabileceğimiz, basit işlerden para kazanabileceğimiz bir uygulama arkadaşlar. E, bunun için fazla uğraşmanıza gerek yok. Günde sadece beş dakika girip birkaç soru cevaplarsınız. O yavaş yavaş birikir arkadaşlar. Ee, hem matematiğinizi geliştirmek istiyorsanız hem de eğlenmek istiyorsanız uygulamayı size tavsiye ederim. Açıklama kısmında zaten tüm linklerimi koyuyorum. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Ee, videomuza devam edelim. Arkadaşlar, kesinlikle Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Her videonun açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki bulunmakta. Discord'a devam et tuşuna bastıktan sonra bizi Discord sunucumuza yönlendiriyor. Buradan katılıyorsunuz ve e, sohbet bölümünden benden desteklerinizi, sorularınızı sorabilirsiniz. Para kazandıran siteler, uygulamalar ile ilgili konuşabilirsiniz. Yardımlaşma bölümünden de kısalttığınız linkleri, Telegram linklerinizi veya e, referans linklerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, uygulamamıza geçmeden önce uygulamamız toplama yaparak para kazanabileceğimiz çok güzel bir platform. Ödemesini yapan güzel uygulamalardan biri arkadaşlar. Eğer matematiğinizin hem gelişmesini istiyorsanız hem de para kazanmak istiyorsanız bu uygulamayı size şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında uygulamanın linkini reklamsız bir şekilde bulabilirsiniz. Hızlı bir şekilde uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızın adı VidMate. Ee, buradan oyunu başlat dediğimiz zaman bizden toplama işlemleri soruyorlar. yirmi T L olduğunda da paramızı çekiyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümüne gelerek ödeme isteği gönder vesaire ayarlayabiliyorsunuz. İlk önce buradan ad soyadımızı ve papara numaramızı girmemiz lazım. Bu ikisini girdikten sonra ödememizi daha rahat şekilde çekebiliriz arkadaşlar. Ee, bu yüzden hemen buraya bir ad soyadımızı yazalım. Ee, yazdık diye varsayıyorum. Sonra papara numaranızı da yazıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Ana sayfaya geliyoruz ve burada oyunu başlat sekmesi var. Buna bir defa tıklıyorum. Bize altı yüz saniyelik bir bekleme süresi veriyor. Bunu hemen atlıyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, videoda göstermediğim için şimdi söylüyorum. Ee, şu an ekranda gördüğünüz gibi e, tanıttığım sayfanın Instagram adresini görüyorsunuz. Ee, buraya gelerek ödeme kanıtlarını görebilirsiniz. Ee, şu an ödeme aldığım kanıt da karşınızda duruyor arkadaşlar. otuz T L ödeme aldım. Paramı da buradan çektim. Güvenilir bir site arkadaşlar uygulama. Ee, siz de açıklama kısmından indirerek uygulamaya ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, reklamı sonuna kadar izliyorsunuz ve sağ üstten çarpı işaretine basıyorsunuz. Artık oyuna girebilirsiniz diyor ve karşımıza toplama işlemleri soruyor arkadaşlar. Bunları cevaplıyoruz. Mesela bunları hızlı bir şekilde cevapladıktan sonra bize belirli bir ücret verecek arkadaşlar. Ama hepsini doğru bilmeniz lazım. Ee, hepsini eğer doğru bilemezseniz size bir uyarı veriyor ve yeniden yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, bu yüzden hem hızlı yapmaya dikkat edin arkadaşlar, hem de e, soruları yaparken iyi okuyun. Zaten fazla bir şey yok. Hmm, şöyle hemen bitirelim, zaten uzun vermiyorlar. Evet, sorularımız bitti. Ee, birazcık yükleniyor ve gördüğünüz gibi tüm soruları başarıyla bildiniz. Kazanılan miktar diyor ve bize düşük de olsa bir miktar veriyor. Bu miktarları e, yüz kere yapabiliyoruz günde. E, yaptıktan sonra da yirmi T L olunca paramızı çekiyoruz. E, günde birkaç defa girip yaparsanız siz de buradan paranızı biriktirebilirsiniz. Ek kazanç olarak değil, eğlence olarak bu uygulamaya bakarsanız daha iyi para kazanırsınız arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.